Yürü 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 buradan yürü yürü. İlerle hazır. Atla vur köşeye. Atla vur dedim yap.
Of çok iyi oturdu vur lan.
Vur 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 tor açamadım vur sen yık sıkıntı yok.
Onu aldım ben vur.
Oyna zaten birlik kes birlik kes. Sıkıntı yok.
Onun arkası da vuracak, buraya devam et.
Kitim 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 kitim.
Kanka orada bir link var. Nihat arkasına da bir link var tepeye.
Bekle. Küpüm bekle.
Geliyorlar.
Normal içinden geri gel. Bana doğru gel.
Tamam ben fulledim sizi.
Bana doğru gel.
Ben fulledim.
Bana doğru gel. Adam bana gelsin gel.
İkinci 10K gelmez, geri gel.
Arkana hazırlan. Bekle 2.
Hazırım.
Koş koş koş.
Ice yedi. Tam hazırım hazır atlarım yine.
Yo küp yiyecek biri.
Sağına bekle.
Atlarım atlarım.
Nihat küp yedi. Devam et devam et Sedat.
Tam oynat yaptır yaptır yaptır.
Sedat devam et sağla. Bak soluna,
Tamam.
Yaptır sıkıntı yok.
hayır soluna Sedat.
Dağıldılar dağıldılar kanka dağıldılar siktir et.
Lan soluna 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 gel.
Tamam oraya atarım. Tamam.
Gerisi de var.
Gel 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 gel. Sağla at sür.
Yaptır yaptır.
İçine oyna, içine oyna.
Ben istedim kanka.
Attım tek tepeye doğru.
Bak atma birlik harcama harcama.
Sola.
Geri
Tamam attım attım.
Aa, atlamadım
gel geri gel. Bana gel
Geri gel geri gel
atlamadım atlamadım.
bana gel bana gel.
10'kum geri gel.
Bana gel. Bana gel bana gel.
Harcamadım 10K'mı harcamadım.
Ben kürümü almıyorum bir tur.
Gördün oraya.
Bak bana gel. Bak şimdi çıkacağım bekle sudan.
Gürkan Debe'yi de küp yiyecek şimdi.
Şimdi yürü. Şimdi yürü yürü. İşaret ileri ileri ileri. Çit arasına hazır. Önüne.
Kanka, kanka bir tık kısa kalır at neyse.
Atla.
Atladım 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 tamam tamam atladım. Şimdi yetişti.
Ya beni ikilemde bırakma ya.
10 attım.
Beni ikilemde bırakma. Atla
Kanka gerideyim.
Kür attım.
atlayabildiğin kadar atla. Siktir et atla o an ya.
Tekini attım kaç kaç kaç.
Sana çeviriyorum, dönüyorum, bir şey yapıyorum sonra sen atlıyorsun amına koyayım. Yani yapacağımız da olmuyor.
Teklendim kanka kaldırın.
Atlıyorum bir de üzerine dön. Soldan başlasana ya.
Şunu kes Malisu.
İlerle ilerle. Sol tepe çık, çık koridoru çık, koridoru çık, çık koridoru çık, çık, çık. Hakan, Hakan hadi hazır. Atla Hakan'a. Eko hazır.
Attım.
Vur sağını uzatsan Eko'nu.
Devam et devam et. Devam et.
Ice küplüyüm ben.
Vur vur çık. Tamam devam et oyna sen.
Kes onu atıyor.
Sür sür.
Bu ne oğlum, adam
ECZ
Dön arkana.
götten yemeye mi açıyor, ben mi vuramıyorum?
Yemeyeyim lan. Amına koyayım.
Yeniden devam et devam et.
O kadar verin arasında nasıl geçti o küp ya?
Şamil.
Zaten oraya alabileceğim mi?
Şamil.
Fark et.
Şamil nerede?
al.
Beni alır. Devam et 5 saniye var. Al beni taşı öne.
Bekle Şamil gelsin. Asasa sokacağım.
Bahçeye gelsene bizim bahçeye, bizim bahçeye gel. Gel gel. Var da arkası.
Malko. Barflaş'tan asıldı mı o sıra?
Atla oynasana zaten ileri.
Bastım bastım abi.
Vur vur geç kanka. Vur sür sür sür
NPSC.
NPSC basayım mı?
sür sür.
Bas bas.
Bas bas.
Tamam.
İleri git ilerle ilerle ilerle. Tepeye kadar yürü. Eko yürü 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 yürü. Melenin içine yürü. Tam çıksan en ileri en ileri çık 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 arkaya doğru mele doğru koş.
Öldüler ya, öldüler öldüler.
Bir çık bir doğru Eko hazır. Vur saniye orayı bize oğlum. Ölmeliler ki diyeceğim de. Aynen bize çoğu zaten.
Ben halen basmadım kanka taksiye bu arada.
Kediler nereye vurdu? Sen bence bas ya. Siktir et.
Bas
Bas kanka bas.
Bas bas.
Şimdi yazdım.
artık bu saatten sonra.
Bekleyin bir saniye. Yani 2 dakika bekleyin.
Koş sablı ölür bunlar. Malkoç'a des atsan oyna zaten. Tor uzattım ileri. Vur vur geç.
Kör geldi, kör geldi.
Mouse'a tut birini ya. Dön geri tam ikiye durma gel gel.
Bir linkim var kanka.
Aleykümselam Eren hoş geldin. Önce dönen küp atanlar kim? 2-3 tane dangalak var onlar atıyor ya. Hiç Alper aynı ya gördüğün gibi PK atıyoruz öyle. Bir şey yok. Gel bahçe diyeceğim de bahçede temizlemişler ya.
Dönsen sol içe ya. Dön dön şunlara vur ya. Oğlum. Arkamızda mı? Bize tor açtım. Z'den buraya geçsene. Arkaya bakıyorum ben. Buraya geç. Solda da bir tane Maraşlı asas var. Ona vursana.
Bir işe bakıyorum da yok.
Şunu kessene kes. Oğuz bırak onu süper. Oğuz'a desat vursana.
Ya ne oldu amına? He?
Oğuz'a desat vur.
İyi mi böyle?
Ya ölsün o, tamam gel geri gel. Magesiydi o ya.
Mageler mageler buffer'a buffer hazır.
Evet yaptır yaptır. Arkadayım ben, yaptır.
Atla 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 vur direkt vur direkt vur direkt vur direkt. Elini kırdım ben bir place.
Dön dön. Bak içeri topluyor da.
Sağ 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 Phoenix'e vursana.
Döndüm.
Sağ köşe.
Kessen ne yapacağız? Bahçe çıkacak da.
Adam nova attı, bırak bırak.
Salakları gördün mü?
Seninki mono da kanka.
Gel gel. Öldü zaten ya.
Seninki mono da.
Boynu bükülü baksana. Beni gör, beni gör. Bak beni bahçeye görüyorum.
Kesti mi Şamil onu?
Beni gör, bahçeye gör. Bana gör.
Kestim onu, birini daha kestim şimdi.
Desazlar gel bana gel. Atla vursana şunlara ya.
Küp yedim ben.
Torlu sola.
Tamam sana harcasın şimdi boş ver.
Çipleler vur. Z'den RTT geç. Vur Eko kafana. Vur ağacın içine vur. Vur ağacın içine Eko.
Attı lan oradan. Çıplak mage var bir tane Ecez önünde.
Gel gel.
Nihat Mono, Nihat Mono,
Beni gör
Kanka mono.
Nihat Mono.
hayır, beni gör, beni gör hayır. Bende kal hazır. At desimi vur soluma Eko. Vursan yıkılacaklar vur. Zaten amına koyayım öyle bir sabah açtı ki Oğuz'u aldım teknik ya.
Sap mı attı?
Temizle içini ya kes.
Attım attım attım.
Bahçeye doğru temizlesene. Bahçeye temizle. Bahçeye doğru temizle. Gir gir bahçenin içine gir gir. Gir köşeye köşeye ileri Eko hazır.
Köşeye köşeye beyler.
Vur sol köşeye Eko'ya vur.
Ecez'in üstüne vur.
Yık orayı yık. Çık tepeye bura bura geç.
Presman iste.
Basa basa geçsene.
Kes onu Malko. En sağ gördüm ya. İki parti mage en sağ bak. Gittiğim yere bak.
Evet
Gördüm kanka.
Gittiğim yere bak.
evet evet evet.
Gördüm.
Süperliyim Ako.
Bir link.
Gel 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 gel.
Atacağım kanka gel.
İlerle.
80.
Gel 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 gel.
Çektim ben.
Gel tam sıkılık çek onu çek. Desini harcamasın çek. At desini ileri koş.
De harcadı harcadı kanka.
Vur Eko vur sonra vur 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 sen git vur.
Bize bakmıyorlar. Bize bakmıyorlar.
Oyna zaten. Dön sana de oyna.
Sağlı oyna.
Sağını sağını temizle.
Çok iyi.
Ya mele mi geliyor? Bir şey geliyor oradan ya.
Adamlar sıkıştı ki.
Dragonların altında. Dragonların altında.
Evet evet ileri bir at bak bana gel hazır.
Hazırım hazır hazır.
Atla vur sağ ileri sen atla vur. Yıkılacak orayı vur.
10 attım buradan. 10 attım bak.
Oyna zaten oyna zaten. İkiye alacağım.
Kit yedim Nihat 10K.
Oyna biliyorum biliyorum oyna zaten.
Gitmedi ECZ falan.
Erit kafana.
Zıpla da beni çek Sedat.
Sür sür ileri sür sür.
Geri çıktım kanka öldüreyim diye direkt.
Devam bura bura geç bura bura geç. Böyle.
Yakınsın zannettim de. Pardon.
Turn up'tan malisi be. Gel buraya gel gel bırakma gel gel. Dön içine Kalberon böyle.
Bir linkim yok kanka.
Tam sıkıntı Kalberon'a vur. Dön hemen en soldaki imparator dönüşüne yaklaş. Malis tam sağ sağ içeri giriyorlar.
Ne bırak bırak Nihat içeri giriyor.
Yak atlesin atlesin des at des at.
Yok.
Dön soluna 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 Eko hazır.
10K oraya çok arkadayım ben.
Yaklaş vur sol dibine vur bize kalsın vur vur.
Ice küpler geliyor size kanka.
Lan bir saniye
Tam sıkıntı yok.
Geliyorum geliyorum
Dön arka
erken.
geldim oraya.
temize dön. Evet ben yanlış geç yap.
Bahçenin içi lan, bahçenin içi.
Cheryl Cheryl
Kes.
Birileri var.
Cheryl öldü o.
Lan ölümüne atıyor küpü.
Iron Flux var. Z'nde bak. Atlantion'un içinde. Arkanda Gürko. Iron Flux.
Dön Felo'ya devam etsene kanka.
Küçük küçük bak küçük.
Felo patlayacak ya. Dön Felo'ya vur.
Oğlum siz atarken Fero'ya attılar küpe amına koyayım.
Ne?
Nihat geliyor, Nihat karşı gördün mü kanki?
Adam mı? Caps Lock birle.
Geliyor bak. Bilinkim hazır.
Kafana geliyorlar.
Hazır kanka.
Tamam değil mi?
Sol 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 Nihat sol.
Hazır.
Eski Felanko.
Atla vur, atla uzat gibi bize kalacak sen atla.
10K attım. Yeme lan.
10 kaldım.
Öldü.
Oo, ECZ
Süpersiniz ha.
Gel gel.
Shop.
Atak kırmalı bir de kanka.
Helal lan eczaneci.
Nasıl atak kırma? Yok amına koyayım atak kırma.
Ha bende yok varmış pardon kanka. <laughs>
Ya gel.
O nasıl item glaive diyenler.
Koş koş.
Evet.
Koş hazır. Bekle.
Hadi düşün la.
Hay sapsaydınız.
Bende kal, bende kal. Des hazır. Atla vur soluma.
Öldün oğlum çık.
Yani.
Biz gelmedik biz geldik.
Git git Z'den vur.
ECZ
Bak gel devam. Z'den vur vur geç. Z'den vur vur geç. Geç en sol dibine, en sol dibine, sol dibine vur. Vur des bende kal vur. Bak sağına hazır.
Tara tara kür atarım fırlama.
Atla kanka Z'den oynasana bakalım. Temizle buraya aşağı doğru vur orayı. İnin aşağı doğru koş.
Ulan.
Kes kes soldaki adam size kaçık geliyor ya.
Fulledim ben devam edin.
Yok tabii tabii. Nereye?
Toplayacağım mı o kişi?
Ulan ölecek atak kırma atıyor yine hatta da.
İleri sürsen ileri sür. Git vur vura geç.
Evet Nikole.
Şarap nerede Tolga? Adam öne taşıdı. Adam Z'ye gelmiyor amına koyayım.
Aldı.
En son piri sürsen
Kim nerede?
Şehir şehir.
Milene vur. Milene kes.
Cümle.
<laughs> Dön geriden geriden.
Şarap.
Arkada sola atıyorum ya.
Gel gel.
Adama tek 10K gitmiyor amına koyayım.
İçeri girsinler.
O kadar uzakta ki.
Arkada sola atıyordum kanka. Çar doğruyor amına koyayım.
Cavit.
O.
Kesiyor diye kanka içerleşmedi adamlara.
Çağrı güzel ya harbiden ata mata diyeyim. Top. Ya kesmeden bırak partiyi toplasın ya.
Geralt'ta Arton Raptor mu var kanka?
Evet.
Evet.
Bana olmayan bir şey yok ki ortada.
Vursana şuna kanka.
<laughs> He.
Uçarın botu da mı o?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Ölüyor ölüyor falan ölüyor. Yüklensene şuna bir gel gel yüklen yüklen
Felo'ya vursana bas bas.
Abi provokeleri hazır tutun.
yüklen dağılsın.
Atın abi.
Abi son vuruş
Nihat
Dağılın dağılın dağılın.
son vuruş.
gördün mü Nihat? Gördün mü karşı falan tepeden gel.
Evet.
Bak benim taraf. Bir linkim hazır kanka.
Evet evet evet.
Ne taraf ya?
Devam et vur hazır. Atla vur atla vur atla vur.
Ha gördüm.
10k alacağım.
Atlayamadım.
Kanka lag var.
Evet tam dön geri dön. Dön geri dön. Lag mı var?
Tamam yıktınız yıktınız sıkıntı yok.
Aynen biraz lag girmeye başladı. Oğlum manyak.
Felo bırak son vuruş.
Atlayamadım lan.
Ne olur ne olur.
Felo'ya vur vur Felo'ya aynen. Son vuruş yap yap yap.
Bir.
Ece de bırakmamış bile.
Yani niye
Nereden
Hadi ECZ.
bırakmadınız?
tekliyorsunuz beni amına
Vur lan
Tak periyi tak
koyayım ya?
provocation.
periyi. Tamam bana des. Hazır. Dur dur. Meleğe vursana bili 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 kadar.
Fulledim burayı bırak.
Atla vur soluma Eko'ya. Mele 10k.
Irk mage geliyor. O demin zıpladığı yerden Serhat'ın.
Kanka lag var. Lag var.
Nihat geri çek bir
Lag var.
Ya bu nasıl lag var Malkoç ya.
partiyi.
Valla lag var şu an.
<laughs> Ya vur zaten. Vur bende kal bende kal. Des hazır.
Oğlum öleceğim bir dur ya.
10k aldım potaç ölme bir.
Changer var ha.
Ya
Gittim gittim geri çık ölürseniz git geri çık geri çık.
Hakikaten ya.
partiyi görmüyorsunuz mu?
Ya.
Gözünüzü seveyim ya.
Abi Angel'lar bir anda patladı ya bak.
Lag var abi. Alacaktım elimi düşürdüm aldım deyince.
Gördün mü kaç kere düştü Sedat?
Gördü. İki kere düşürdü Hakan'ın elini.
Topla. Tamam topla topla topla. Sen dön arkana çekelim.
Bak hun hun.
Dön bile bile vur hemen. Bile vur. Bile vur. Bak çık geri gel.
Gel.
İki durma. Ecize çek. Ecize burada değil.
Topluyorum kankam topluyorum topluyorum ha.
Hala bana stopta. Hala bana stopta.
Çek. Dön arkana dön arkana gel yer.
Aldım.
Bile, bile doğru koş koş. Sollu sollu.
Onun bana nickini ver.
Bura bura gelsene. Bura bura geç.
Attım 80.
Eko hazır. Vur soluna oturacak hepsi.
Ok attım. 80'den sonra geldi o sap. Çıldıracağım şimdi.
Yani
Kaldırdık ya.
Des bana Hakan. Keşke at desin at oyna at desin at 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 oyna deden.
Kanka adamın
Vura vura geç. Tamam sıkıntı yok at. Vura vura geç.
10 tane piresi var içinde amına koyayım. Biri atmasa diye.
At.
Kanka 2K'sı olan nick versin.
Dön arkana bana des hazır. Gel bana des bana gel.
Forget 2 kaldı.
Hiç yok buff'ım.
Atla koş atla direkt hazır. Koş. Vur vur bize kalacak. Vur sen vur.
Malko var dedim de sil yani atayım.
Kalanlar bize iyi. Bir daha bir daha gel. Bir daha birliğin üzerine. 10 kaldım koş.
Ha tamam.
Aldım aldım aldım, bırak bana bırak.
Koş.
Evet.
Z'den oyna erit erit erit. Aldım o kadar devam et.
Dörtleri vurun lan, dörtleri vurun.
Sür sür. Vura vura geç. Bas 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 bas. Vura vura geç ya devam. Bak
Benimki açık kanka.
Mono niyet mono.
Mone'ye döneceğim. Mone'ye döndüm. Dön Mone'ye dön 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 dön.
Az önce karısı yok diyen kimdi ya?
Çeksenize.
Hazır. Atla buraya
Şey human yok diyen
Solu solu.
sonra.
kimdi?
Kür attım vur.
Bize kalsın burada. Bak bize kalmazsa
2 tane.
yani
10 Raptor'la vuruyor zamana koyayım ya.
dön sağdakine vursana. Yani vur vur. Gel.
Başım belada.
Oraya
Nereden baksan tutarsızlık.
Okçu bak Nihat'a 5'le giriyor. Vur şuna.
ağaçlardan gör. Çok ağlam ya.
Kanka minör istedik.
Hakan atmasaydın keşke.
Oğlum kafalarını çıkarttı,
Ya kuru kalabalık.
İlerle ilerle köşeye atlayacaksın.
öldüler ya.
Köşeye hazır.
Tamam.
Atla bilin üzerine vur. Atla atla uzat. Yıkılacaklar. Vura vura geç sen.
Koşarak vurun lan, koşarak vurun, devam edin.
Süpersiniz beyler.
Teşekkür etsene lan Oğuz adama.
Sollu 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 oynuyor, kattım.
Süpersiniz diyor size. İlerle bir daha bir Serhat birlik rengi kalmakın
Yok alınıyor ben bir şey dedim.
Yok yok kankam yok yok
üzerine.
Ha işte.
kankam yok.
Ya nasıl yok ama at desin ileri koş Eko hazır. Vur ileri git vur.
Tepeye de elini düşür diye de çiftledim ya.
Git vur vura vura koş.
Amına siktimin okçusu kör attı bana ya.
DB'li olan var mı?
Yok abi.
En arkan dön bana dön bana dön des hazır. Atlasana şu içeritimize gel lan bize koşuyorlar adam.
Süper yedim lan.
Her şey yedik içer yani her şey yedi.
Da ev attı.
Sandık meleği temizle şunları ya cullukları kes.
Şu solda bir vendetta var, o atıyor.
Dön dön geri dön.
Al.
İki ağaç arası Nihat.
Bak evet var mı blinkin gel.
Buffer'a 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 gel.
Hakan yaptır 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 Hakan.
Hazırım. Hazır hazır hazır. Tamam Hakan atlattı.
Yok ya.
Atla
Vuracaklar lan.
Hakan ondan Nova atacak.
atla atla Hakan atla Hakan atla. Vur Eko.
Atla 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 vur.
Yap boş yok.
Ananı sikeyim mal koç oyuncu musun nesin lan sen he?
Des bende kalsana bir tık içeri girebiliriz. Bende kal be.
Artı 10 MS'nin gücü beyler 650 milyar.
Hayır. Dur bir dur. Bende kalsana des bana kal des bana kal.
Biri olan varsa alabilir.
Gel gel hazır.
Çok öndesin ha.
Atla vur sollu sağlı. Vur ya karışık vursana. Çok saçma sapan duruyorlar.
Bir tane var bu piyasada bu araba.
Bir tur bekle aşağı bir link açacağız. Bekle burada. Burada bekle. Burada bekle.
Yemin ederim var ya adamlar hel mel atmıyorsa bakıyor.
Düştüm abi. Bekle bekle aşağına bir link Serhat geri gel. Hazır. Koş ileri.
Yer vurma açık.
Atla vur atla vur atla vur.
Fullledim.
Çabuk vur. Çabuk anlık vur seri.
Uf, Şaraf ne yapıyorsun ya?
İlerle sürü vura vura in in in. Bas lan bas bas bas.
Başım belada.
Tako bir kür al lan.
Gece PK'sı mı atarız ya dost.
Al amına koyayım al.
Kurarız gene 3-5 kişi takılırız.
Oo, 24 lira.
Tersi geliyor Hakan.
Dur kurarsak zaten çağırırım.
Evet.
Ben warrior'a geçerim. Kanka arkanı dön. Bir linki var mı Serhat çiftledin mi?
Lan konuş konuş. Bırak abine.
Nihat buff
Mikini aç mikini.
Mikrofonu
Var var kanka abime amına koyayım abime.
Dön sana dön. Taşı sana taşı sana gel gel.
Var hazır tamam.
Buraya bak. En sahne botmana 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 hazır. Koş.
Ice yedim Ice yedim Allah. Tamam geldi kür.
ECZ EDS at ECZ EDS at direkt hazır. Bizde kalsın bak kalmazsa.
Vur, Vur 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 vur.
Başım belada.
Helal lan Taka.
Ulan Malko oyuncu musun lan sen? Arkana kaptı oluyor bu
Arkandan.
Yat lan yere Cavit
klansız vur.
Ben temizle tekini aldım ben onu.
kaç kilim var söyle.
Serhat'ı tekleyecek aradan bak.
Yani kes kes.